Merhaba. Bugün size Kanban yaklaşımını anlatacağım. Kanban yaklaşımı aslında internette de görebileceğiniz gibi bu konuda çok fazla doküman var, çok fazla bilgi var. Ben size hani yazılımlar da var bu konuda. Tek tek o kadar çok detaya girmeyeceğim. Benim için basit bir araç. Ben bu basit aracı kısaca özetleyeceğim ve bunu nasıl kullanabileceğiniz konusunda da kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ee, basit olduğu için de hem kullanımı kolay, hem verimliliği yüksek, hem de gerçekten yaptığınız işte, günlük operasyon işlerinde aslında size çok büyük kolaylık sağlayacak bir araç. Ee, diğer oturumlarda da konuşmuştuk. Bir şeyi bilmek kadar o bilgiyi uygulamaya dönüştürmek de kritiktir. Eğer bildiklerinizi uygulamaya dönüştürüyorsanız bir yarar ya da fayda sağlıyor. Ee, genelde Kanban panosu için ben şey öneriyorum. Fotoblok diye bir malzeme var. İşte yetmişe yüz santim kullanabilirsiniz. Ucuz. Ee, üzerindeki notlar için de ben post-it kullanıyorum. Ee, post-itler, renkli post-itler kullanabilirsiniz. Kare renkli post-itler. Ee, temel olarak her bir post-itin üzerine yazılacaklarında bir standardı var. Ben şöyle bir standart takip etmesini istiyorum çalıştığım şirketlerde. Bir yapılacak işin tanımını yazın diyorum. Yani ne iş yapılacak? Onu net yazın ama öyle net yazın ki herhangi biri okuduğunda ilk seferde doğru anlayabilsin. İkincisi, bu iş ne zaman bitmiş olması gerekiyor? Bir bitiş tarihini yazın. Sonra sizin gördüğünüz öngörülen başlangıç tarihini yazın. Yani siz bu işe en erken ne zaman başlayabilirsiniz? Ee, başlangıçta tam olarak yazamasanız da ama öngördüğünüz bir çalışma süresini yazın. Yani sizce kaç saatte biter bu iş? Onu yazın. Beşinci olarak da bir önem derecesini not edin üstüne. Dolayısıyla bir tane post-it düşünün. E, bu post-it'te bir yapılacak işin tanımı var. Bitiş zamanı var, başlama zamanı var, öngörülen çalışma süresi var ve önem derecesi var. E, bu fotobloktaki Kanban'ı da dört sütuna bölüyorum ben. Daha fazla sütun kullananlar da var ama temel olarak dört sütun ihtiyacınızı karşılar basit düzeyde. Bir yapılacak işler sütunu var. Bir üzerinde çalıştığım işler sütunu var. Bir tamamlanan işler sütunu var. Bir de askıda diye adlandırdığım işler sütunu var. Bunları nasıl kullanıyorum? Bir kere bu oluşturduğum iş kağıtlarının hepsini yapılacak işler sütununa yapıştırıyorum. Ee, sonra da dönüp bakıyorum buradaki toplam süre ne kadar? Yani benim orada yapılacak işler üzerinde yazdığım öngörülen çalışma sürelerini topladığımda aslında kaç saatlik iş yüküm var onu görüyorum.
Sonra yapılan işler sütununa işte hangi işi yapacaksam, işte önem derecesine göre mi seçeceğim, bitiş zamanına göre mi seçeceğim, başlangıç zamanına göre mi seçeceğim, neye göre seçeceksem o kritere göre işleri post-it'ini o sütundan alıp yandaki sütuna taşıyorum. Ee, aynı anda en fazla üç tane post-it olmasına özen gösterin. Yani aynı anda en fazla üç tane işi takip edebilirsiniz. İdealine bakarsanız bir iş yaparsınız. Çünkü aynı anda üç iş yapıyorsunuz, aslında hiçbirini yapmıyorsunuz demektir. Verimlilik açısından sağlıklı bir çalışma metodu değildir. Ama bazı arkadaşlar da görüyorum ya üç iş birden yapabildiğini söylüyor. Ona da saygı duyuyorum. Benim önerim bir iş olması yönünde. O işi başladıktan sonra başka hiçbir işle uğraşmayın. O işi tamamladıktan sonra bir başka post-it'e geçin. Yani o sayfayı okumadan, o sayfadakileri bitirmeden bir başka iş yapmamanız yönünde e, alışkanlık geliştirmenizi öneririm. Bitirdikten sonra da o yaptığım post-it'i bu sefer bir sağdaki sütuna, yani tamamlanan işler sütununa yerleştiriyorum. Orada yaptığım post-it'lerin hepsini biriktiriyorum haftalık olarak. E, hafta sonları da gözden geçiriyorum. Şimdi yaparken de bu gözden geçirme sırasında da kendime sorduğum sorular var. Diyorum ki ya bu işi tekrar yapmak zorunda kalsaydım, bir öngördüğüm bir zaman vardı. İşte kaç saat harcayacaksam bir zaman öngörmüştüm. O süre içerisinde tamamlayabildim mi? E, bu işi yaparken harcadığım kaynakları azaltmanın bir yolu var mı? Yani daha az kaynakla bu işi gene bu standartta bitirebilir miydim? Bir dönüp ona bakıyorum. Başarı oranımı elde ettiğim, yaptığım iş sonunda bir kriterim varsa o kritere göre başarı oranına bakıyorum. Ya bu başarı oranını biraz daha yukarı çıkartabilir miyim? yüzde iki, yüzde üç, yüzde dört gibi. E, son soru olarak da şuna bakıyorum. Yeni başlayan birisine bu işi verdiğimde bu işi benimle aynı başarı oranında yakalaması için neleri standartlaştırabilir? Bu yaptığım işle ilgili. Bunlara bakıyorum. En sondaki sütun, askıdaki sütunda şey için bir işi yapmaya başladım ama benim kontrolüm dışında ara vermek zorunda kaldım. İşte bir başkasından bilgi bekliyorum. Yapılacak bir işi bekliyorum. Yani o yaptığım iş aslında bir başka işin parçası. Önce o işin tamamlanması gerekiyor ki ben devam edeyim. Bu olabilir. Bir makine, ekipman, araç bekliyorumdur işi tamamlamak için. Onun için bırakmışımdır. Onları da askıya alıyorum. E, temel olarak baktığımda bu her bir Kanban panosu aslında kişinin kendi panosu. E, çalıştığım şirketlerde şuna bakıyorum. Diyorum ki arkadaşlar bir Kanban panosu yapın. Hem kendiniz görün hem biz görelim. Yöneticilerle beraber sabahları bir on dakika Kanban panolarına bakıyoruz. Kimin üstünde kaç saatlik iş yükü var? E, tamamladığı işler neler? Onlara bakıyoruz. Hani gerçekten tamamlanmış mı? Kişi bazen tamamladım diyor ama bakıyorsunuz ki bazı şeyler eksik. Onun için tekrar yapılacak işler sütununa dönüyor. Bir de askıdaki listeye bakıyoruz. Hangi işler beklemede niye gecikiyor? Yani o işler niye tamamlanmamış? Önündeki engel ne? Biz yönetici olarak ne yapabiliriz? Ona bakıyoruz.
Kanban panosunun takım versiyonları da var. Bunu takım olarak da yapabilirsiniz. Yani bir tane pano yaparsınız. Buradaki bütün işler takımın yapacağı işlerdir. Yani beraber birlikte çalışan insanların yapacağı işlerdir. Ve herkese bu sefer birer satır ayırırsınız. Satır bazında gruplarsınız. Böyle bir çalışma yaptığınızda bu sefer şu ortaya çıkıyor. Bakıyorsunuz ki bazı takım arkadaşları çok verimli çalışıyorlar. Bazıları daha az çalışıyorlar. Daha az çalışanlar o yoğun çalışanlardan bir müddet sonra işleri kendiliğinden üstlenmeye başlıyorlar. Yani kendi aralarında iş delege etmeye başlıyorlar. Dolayısıyla işin bütününe daha kolay sahip çıkıyorlar. İşin özü şu, yaptığınız işleri yazılı hale getirir, diğer bir de işte görünür hale getirirseniz, o zaman sorunları, yaşanan sıkıntıları ve elde ettiğiniz sonuçları daha kolay görür ve değerlendirmeye başlarsınız. Bunun için kullanılan bir araçtır. Ee, özellikle imalat alanında bir iş yapıyorsanız, e, bu tür Kanban panolarını kullanmanızı öneririm. Ofis çalışmalarında çok verimlidir. Ar-Ge çalışmalarında çok verimlidir. E, hemen hemen her alanda kullanırsınız. Satış elemanlarında da çok verimlidir. Bunun elektronik versiyonları da var. Elektronik yazılımlar olarak da kullanabilirsiniz. Temel olarak ben elektronik yazılımlardan değil, önce kağıt kalemle başlanmasını öneriyorum. Çünkü kağıt kalemle yapmadığınız bir işi elektronik ortamda da yapmayacaksınız. Kağıt kalemde kontrol etmiyorsanız elektronik ortamda da kontrol etmeyeceksiniz. Yani kullandığınız platformun aslında bir önemi yok. Siz o alışkanlığı yapıyorsanız elektronik ortamda yapmanız biraz daha kolaylaştırıyor, biraz daha pratikleştiriyor süreci. Hepsi o. Kanban'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ee, teşekkür ederim şimdilik. Sorularınız varsa dediğim gibi aşağıda e, not olarak yazarsanız ben de fırsat buldukça cevaplarım. Teşekkür ederim.